Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığım konsolu inceleyeceğiz. Bluetooth'lu joystick diye geçiyor ismi. Hemen açalım. Şöyle şuradan yırtalım. Şöyle. Hop. Şöyle açalım. Şimdi gördüğünüz üzere şu paketi de çıkarayım, daha rahat olur. Bayağı iyi kargolamışlar. Kargolamalarını beğendim. Şimdi şöyle açalım. Şöyle. Hop. Hop. Şöyle. Heh, açtık. Şimdi açtığımız paket şöyle. Arkası böyle, önü de böyle gözüküyor. Genellikle PUBG, Minecraft gibi oyunlarda çalışıyor alet. Şimdi çıkaralım hemen. Şöyle kutusunu açıyoruz. Ve yavaşça çıkarıyoruz. Gördüğünüz üzere içinden konsol çıkıyor ve bir tane telefon tutmalık aparat ve şarj aleti çıkıyor. Hemen konsolumuzu çıkaralım. Çıkardıktan sonra şunu da çıkaralım, açalım. Bunu da takalım üstüne. Şimdi açıyoruz bunu da. Şöyle takıyoruz. Bir saniye. Bir dakika, nasıldı bu? Böyle miydi, böyle miydi? Şöyle olması gerekiyor. Allah Allah, ben mi sokamıyorum? Takamıyorum. <laughs> Bende mi sıkıntı var? Makine mi sıkıntılı?
Yok. Öyle değil lan. Böyle mi? Evet. Hop. Bir saniye. Heh, oturtturduk. Şurası telefon tutacağı. Biraz zor atıyorum. Oturuyor ama sağlam. Açalım. Tamam, açtık. Şimdi gördüğünüz üzere burada böyle joystick işte tutakaçları.